Evet, PlayStation beşin N V M E yuvasını aktive etmesi Gen dört S S D pazarına can getirir diyebiliriz. Elbette, e, P C tarafında ihtiyaç devam ediyor ancak, e, resmen milyonlarca konsolun dahil olması bu taraftaki hareketin süreceği yönündeki beklentiyi kuvvetlendiriyor. E, kısaca firmalar bu sayede para kazanıyor ve oyuncular da Gen dört geçişini giderek daha ekonomik şekilde çözebilmeye başladılar. ADATA Legend dokuz yüz altmış Max ile sunduğu değerlerle ve kendisini dokuz yüz altmış modelinden ayıran soğutucusu ile dikkat çeken bir ürün. Soğutucu diyorum çünkü paketi açtığınızda görebileceğiniz gibi heatsink'in vasfı ısı dağılımına yardımcı olarak basit bir alüminyumdan ibaret değil. Bu da yük altında bile throttling ile karşılaşmanızı engelleyen bir detay haline getiriyor bu cihazı. Tamamen bir kasa içinde, e, bol bol soğutucu bloklarla donalı bir ürün karşımıza çıkıyor. P C I Gen dört X dört bir S S D olan Legend dokuz yüz altmış Max standart bir M iki iki bin iki yüz seksen yapısında. Elimizde bir terabaytlık modeliyle bulunan diskin iki ve dört terabaytlık versiyonları da var. Üzerinde S M I S M yirmi iki altmış dört kontrolcüsü bulunduruyor bu cihaz. Elbette geriye dönük P C I Gen üç uyumluluğu da mevcut durumda. Tabii ki bu durumda hızı da yaklaşık üç bin beş yüz megabayt bölü saniye civarında düşüyor. Normalde cihazın hızı neredeyse bunun iki katı diyebiliriz. Halihazırda bu cihazın sıralı okuma hızı P C'lerde yedi bin dört yüz megabayt bölü saniye şeklinde olurken PlayStation beşe takarsanız burada altı bin dört yüz megabayt bölü saniye değerine ulaşıyor. Sıralı yazma hızı ise altı bin sekiz yüz megabayt bölü saniye. Bu değerler en tepeye oynamasına rağmen dosya taşıma ve çağırma performansı konusunda rakiplerine kıyasla ortalarda yer aldığını da söylemek lazım. Dayanım değeri ise bir terabaytlık modelde yedi yüz seksen terabayt şeklinde. Vallahi ADATA Legend dokuz yüz altmış Max vaat ettiği performans sunabilen bir ürün olmuş. bir terabaytlık, e, modelin, e, iki bin dört yüz T L civarında satın alabilmesi de dokuz yüz altmış Max'in en güçlü yönü oluyor. Bu benzer performanstaki bazı rak-, e, rakiplerinden daha düşük bir fiyat ve ADATA'nın ADATA'ya, e, bizim gibi, e, bir pazarda ciddi avantaj sağlıyor. Gerçekten özellikle kasasıyla pek çok oyun severin ve pek çok performans konusunda diske önem verenlerin dikkatini çekecek bir ürün olmuş. O yüzden dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınızı bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.